Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft burada gerçek yüzlerine bakıyoruz. Ve ben Tahdo. Size ilk önce arkadaşlar böyle el sallıyorum. Merhaba. Ve oturup düşünüyorum. İlk olarak Mardecai. İkinci olarak Kırmızı Muna. Bu ne kadar ana daha sonra bak bir. Ana ne kadar güzel la ana.
Ana bu ne kadar da yakışıklı.
Ana la bana mı diyor? Ana ben gidiyorum. Ula daha sonra köylü ula polis köylü Mahmut var la. Burada da züppe zengin çocuk var arkadaşlar. O kadar zengin ki benimle dalga geçiyorlar. Fakirler her zaman eziktir. Ula ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Vallahi kafana yıldırım indirim Thor amcamın verdiği kılıç. Arkadaşlar en sonunda sese duyarlı Warden'ın gerçek... Ana biraz sessiz konuşalım arkadaşlar. Ses olunca çıldırıyor bu canavar. O yüzden arkadaşlar bununla anlaşmak istiyorsak birazcık sessiz olmalıyız. Çünkü bu yaratık arkadaşlar herhangi bir sesle direkt saldırıyor. O yüzden sessiz olmalıyız. Adam sessizliği seviyorlar. Bu arada hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım videoyu beğenin. Bunları yaparız, ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada Kerem Komiser'le Johnny var.
Şu takım elbiseli bayan seni kesiyorlar.
Ula Kerem Komiserim. Ula Kerem Komiser sana diyor galiba.
Yok lan sana diyorum sana.
Harbiden sana diyoruz sana Tahdo.
Ne? Bana mı? Ana. Ula harbiden bana bakıyor ama köylü Mahmut da ana o da mı beni kesiyorlar?
Yok la o zaten herkese dik dik bakıyor, sen merak etme ama böyle biri sana dik dik bakmaz hiçbir zaman.
Tamam Johnny, haklılık payın olabilir. Arkadaşlar bu arada mı? Hoş geldiniz. Sizleri selamlıyorum ve sizleri öpüyorum.
Kerem komiser bir iş olacak.
Harbiden de böyle hissediyorum. Ben de bir iş olacakmış gibi hissediyorum ya.
Ula ne işi ne diyorsunuz ben anlamıyorum arkadaşlar. Bunlar nece konuşuyor bana bir açıkla. Ana neyse la o zaman gerçek yüze bakayım ben.
İyi bak bak hadi bakalım hadi.
Evet işte ya özünüze dönün arkadaşlar, ben anlamıyorum sizin işaretlerinizi, ben anlamıyorum. Ve gerçek yüzlerinin gerçek yüzlerini anlıyorum.
Ula kurduğun cümlede senin ayrın yok.
Olmayabilir ama bakın burada kim var? Burada Mardecai var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada Mardecai var ya. Bakalım Mordecai'nin gerçek yüzü arkadaşlar oyunda böyle görmüş olduğu gibi. Johnny sen Mordecai'yi tanıyor musun la?
Tanımıyorum ki ya.
Arkadaşlar siz Mordecai'yi tanıyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman şimdi gerçek yüzüne bakalım. Ve arkadaşlar oyundaki hali böyle. Şimdi gerçek yüzüne bakıp puanlamayı da unutmayın arkadaşlar. Bakalım bu Mordecai'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, ben çok merak ediyorum. O zaman şöyle paravanı şöyle bakıp bakıp bakıp. Ana bu ne lan? Ana bu bildiğin kuş çıktı la. Şu an cidden şaşa kaldım. Her an bir yıldırım indirebilirim la. Her
Ula dur indirme, korkarız morkarız.
Johnny tamam indirmiyor.
Ben de herhangi bir durumda hazırım. Yani beraber iş yapabiliriz. Bir tıklanacaksa söyle Tahdo.
Ben de her zaman bir yardım etmeyebilirim. Olur mu la? Olur mu?
Ula olur la Johnny. Normalde de etmiyorlar zaten.
Sağ ol sağ ol. Teşekkür ederim sağ ol.
Ne Ne? Ana psikopat teşekkür ediyorlar.
Neyse neyse Johnny. O zaman sırada geçeriz. Sırada kırmızı Venom var arkadaşlar ya. Şuna bakın şuna bakın ne kadar korkunç. Ya Kerem komiser birazcık geride duralım. Bu bize saldırır maldırır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sen bunu tek başına bile alırsın. Ama bir yardıma ihtiyacın olacak söyle.
Ula ben her zamanki gibi yardım etmemek için gittim Kerem komiser Tahdo.
Ula tamam la tamam, etme yardım etme.
Siz burada kalın Kerem komiser Johnny. Ben bakalım bu kırmızı Venom'un yanına gidelim. Bu kötü mü değil mi bilmiyorum.
Arkadaşlar siz bunun kötü olup olmadığını yorumlara yazın.
Şimdi de gerçek yüzüne bakacağız. Oyundaki alakası bir de gerçek yüzüne baktığımızda onun üzerinden
puanlamayı unutmayın. Kırmızı Venom. Senin gerçek yüzüne bakmaya geldik.
Oo, ne kadar da tesadüf. Ben de seni yemeye geldim.
Ana ne diyor la, beni yemeğe mi geldin? Niye beni yiyorsun la? Ben leziz değilim ki.
Seni gidi hamsi, gel bakalım bir yiyeyim seni.
Ula yok la yok, ben hamsi değilim arkadaşlar. Bu kırmızı Venom kafayı yemiş la, yemiş.
Adam beni hamsi sanıyor ya.
Ana ana la geliyor geliyor.
Gel bakalım hamsi, seni tavaya koyacağım, gel.
Ula bu deli psikopat ne yapıyor la? Gel la
bakalım. Sen mi beni tavaya koyacaksın, ben mi seni?
Ana beni izliyor bu da.
Dur arkadaşlar buradaki bayan
beni izliyor, takım elbiseli bayan. Ben yeneceğim la bunu. Yeneceğim yeneceğim şu an. Gaza geldim gaza geldim. Allah.
Daha fazla gaza gelme. Ay gaza gel.
Ula ne diyor lan? Ula Johnny esprini ben kaldıramadım la. Ne yapıyor?
Arkadaşlar taktiği izleyin şimdi. Bakın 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 bakın. Hop ya. Hadi bakalım hadi bakalım. Al bakalım. Sana bir güzel gününü göstereyim. Al bakalım kırmızı Venom. Al bakalım, al bakalım. Zeus'un bana verdiği kılıçla seni bir güzel haşat edeyim. Şöyle al bakalım birazcık daha, tamamdır arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle birazcık da bununla kafasına kafasına vurayım. Kafasına kafasına vurayım. Kafasına al bakalım. Seni böyle yeneriz.
Kırmızı Venom'u arkadaşlar yenmeyi başardık. Bu silahın yardımıyla, bu silahın yardımıyla. Ondan sonra bu silah yardım etmedi fazla ama olsun, yine de bu silahı çok seviyorum. Yani şu silahın güzelliğine bakın. Ondan sonra arkadaşlar bu silahla, Zeus amcamın verdiği silahla ve Thor amcamın verdiği silah. Ulan ne kadar silah.
Neyse bakalım arkadaşlar gerçek yüzü nasıl bu arkadaşlar Kırmızı Venom'un görüp öğrenelim arkadaşlar.
<gasps> Ula bu resmen zombi mombi yaratıksı, uzaylı maratıksı yaratık la.
Ona la, o hamsi tava.
Ula ne hamsi? Ula ne diyor? Ana Venom da bana hamsi tava. Ula ben hamsi tavaya mı benziyor?
Arkadaşlar Kırmızı Venom'un gerçek yüzüne baktığımız göre sıradakine
geçelim. Sıradan bakmıyor. Ana şuna bakın arkadaşlar.
Bunun gerçek yüzüne bakın.
Ana ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağız? Taktik verin.
Bence gidip bir tane aduken çek gel, ne diyor?
Ne?
Ula Johnny
onu nasıl yapalım? Neyse Kerem Komiser Johnny'ye sormayalım, sana soralım. Sen iyi biliyorsun ne yapmam gerekiyor.
Sadece normal davran ve yanına git bence.
Aduket mi çeksem, normal davranıp yanına mı gitsem?
Ne yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor? El sallayayım la böyle. Neyse gidelim arkadaşlar bakalım. Merhabalar Makmia Hanım. Sizin gerçek yüzünüze bakmaya geldim.
Tabii ki de bakabilirsin. Sen iste yeter ki.
Öyle mi? Tamam. Siz de isterseniz benim müthiş... Dur bu değil, bu değil. Hangi silahı göstereyim? Bu değil, bu değil. Ana, arkadaşlar hangi silah göstereyim? Ana, ula hangi silah göstereyim? Elimde bir sürü silah var la. Şöyle Kerem.
Ula bir şey git gerçek yüzü aç ve gel.
Doğru şöyle doğru. Arkadaşlar siz Makmia ile daha fazla bölüm izliyorsanız tam videoyu beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizce olur mu olmaz O zaman gidip direkt gerçek
Olmaz bu yorumlara yazın. yüzünü açarım. Johnny senin taklidini izliyoruz. Hadi bakalım gidiyorum.
Arkadaşlar gelin bakmayalım da
gerçek yüzüne bakalım o zaman görmüş olduğunuz üzere.
Ula ben bunu sabaha kadar izlerim böyle la.
Ula kalk kalk hadi gideceğim la ben.
Ula Johnny bir dur la, bir şey izliyorum burada.
Ula neyi izliyorsun la?
Bunu izliyorum la bunu.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçek yüzü böyle.
Valla Makmia Hanım gerçek yüzünüz çok güzelmiş.
Teşekkür ederim, sağ olun. Senin de çok yakışıklıymışsın. Gerçekten de yakışıklısındır kesin.
Anala <laughs> evet öyleyimdir herhalde. Evet.
Ula hadi kalk işim var la.
Ula Johnny bir dur la.
Arkadaşlar bu deli la.
Neyse Johnny'nin çok ısrarı üzerine
Makmia Hanım'dan ayrılmak zorunda kaldım. Makmia Hanım isterseniz bizimle eşlik edebilirsiniz.
Tamam olur, o zaman sizinle eşlik ediyorum.
Ula kabul et, kabul edeceğini hiç düşünmemiş.
La şimdi 4 kişi olduk, fazla olduk la.
Niye la?
Ula bak şimdi 3 tane elma var tamam mı? Bunun 3 tane elmasını biz Kerem Koca, Johnny sen bölüşüyorduk. Ama şimdi Makmia geldi. Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki de benim elmamı yarıya böleceğiz.
Hayır, o zaman eşit olmaz.
Elmamı dersen senin tek de. Ola zengin adamsın bir elmamda.
Neyse arkadaşlar Makmia
Hanım da bize katıldı bakalım. Ula polis.
Mahmut sen ne ara polis oldun?
Başkanım ben polis oldum. Çok da güzel polis oldum. İzleyin bakın tuttuklarım sizi tutuklayayım.
Hayır hayır ben de deneme Mahmut, olur mu?
Ben de deneme sakın. Aman aman.
Senin gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Bu polis.
Ula Mahmut da polis olmuş la.
Başkanım siz de başkan olun, size daha çok hizmet ederler.
Ula ben başkan niye olayım la? Niye la?
Çünkü siz başkansınız başkanım.
Ula ben başkan değilim, sen bana başkan diyorsun, sen deli misin la?
Arkadaşlar yani bu polis Mahmut'a onun üzerinden yorumlarda yazmayı unutmayın. Bakalım gerçek yüzünde nasıl görelim.
Böyle de
Makmia yorumlarda kimse yazmasın ha, tamam mı?
Allah bu yıldırım Zeus'un bu Zeus'un verdiği kılıçla kafasına vururum. Ondan sonra Thor amcamın verdiği yıldırım indiririm la. Tamam mı la? Kimse onun üzerinden puan vermesin arkadaşlar ona. Ona ben veriyorum. 10 üzerinden 1 milyon, 300 milyon, 400 milyon sonrası say.
Neyse bakalım arkadaşlar polis Mahmut'un gerçek yüzü nasıl görelim.
Ana Ula Mahmut ne yapıyorsun la?
Başkanım şarkı söyleyeyim. Johnny başkanım şarkı söyleyeyim mi? Ula söyle la.
Ula söylemezsin bence.
Bence söylesin la. Başkanım söyleyeyim la bir kere.
Tamam la söyle hadi.
Ne
Aman aman tamam tamam dur aman Mahmut dur ya.
Tahdo son anda durdurdun yoksa var ya kulaklarım patlayacak.
Harbiden de öyle ya. Birazcık sanki kötü bu adamı.
Irmak mı ya? Birazcık mı kötü? Direkt ses yok bu adamın sesi.
Başkanım bu iltifatınız için çok teşekkür ederim.
Ula sana ben iltifat etmiyorum deli mi la? Ula arkadaşlar bu.
Neyse neyse sıradakine geçiyoruz. Sırada arkadaşlar zengin çocuk var.
Abo şuna bakın, zinciri var. Altın bilekliği, altın zincir kolyesi. Valla tam bir züppe anala.
Ha ezikler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ha ezikler?
Bu bize niye ezik diyor ki böyle?
Kim bize böyle ezik diyor? Tutuklayayım mı ben bunu şimdi?
Ula bu benden zengin bile olamaz. Ben bunu es geçiyorum. Tükürüyorum la suratına.
Harbi iyi dedin Johnny.
Sakin olun, ben ona gereken cevabı vereceğim. Bakmıyor, sakin ol. Kerem komiser sen de sakin ol.
Ula sen hiç yıldırım taktın mı la?
Yok yok takmadım. Takmak da istemiyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Saygıdeğer abilerim, ablalarım. Tabii ki de gerçek yüzüme bakın. Sizleri çok seviyorum ben biliyorsunuz yani. Ben sizi çok seviyorum.
Evet biz de öyle düşünmüştük zaten. Bir daha kimseye kötü davranma tamam mı? Bak yoksa
yıldırım indiririm. Tamam mı la? Tamam mı?
Tamamdır tamamdır. Bir daha kimseye kötü davranmayacağım. Videoyu beğendikleri ve kanala abone oldukları için bir daha kimseye kötü davranamayacağım.
La 2 saattir ben bir şey yapıyorum. Arkadaşlar sizler yapıyormuşsunuz la. Deseniz ala. Ben de neden bu adam böyle kibar oldu diyor.
Neyse arkadaşlar Züppe Zengin çocuğun gerçek yüzüne bakıyoruz o zaman. Şöyle paramını aç.
Ana! Ulan arkadaşlar ana ana aynısı.
Ula ben de geldim, altın varsa her zaman oradayım.
Ula nasıl geldin hemen ışık kızıkla la? Peki Kerem komiser sen niye geldin?
Ben de içinden biri çıktı sandım ya, korktum.
Merak etme, içinden biri çıksa
kafasına yıldırım indiririm Kerem komiser. Ula 1000 tane ula çok silah getirmişim la. Bir dahakine az getiriyor. Ula şimdi dikkatli olmalıyız. Sırada bu yarat. Ula Johnny buraya gelsene la, sen buraya gel.
Yok ben burada iyiyim la.
Ula sessiz ol la. Bu yaratık sese duyarlı, sessiz olman gerek Johnny. Aman aman bir daha ses yapma olur mu? Tamam tamam burada dur ama ses yap.
Tamamdır ula tamam, ses yapmayacağım.
Ana tamam tamam tamam. Makmiye Hanım siz de ses yapmayın. Kerem komiser aman ses yapma, dikkatli ol tamam mı? Bunu yenmemiz zor olabilir. Hemen gerçek yüzüne bakıp çıkalım hemen.
Tamamdır tamamdır, problem yok. Kimse ses yapmazsa zaten sıkıntı çıkmaz.
Tamam ben de ses yapmıyorum. Birazcık sessiz oluyorum.
Tamamdır Makmiye Hanım.
Tekrardan görüşürüz isterseniz. Yani şimdi de olabilir ama ben şu
Warden'ın gerçek yüzünü göstereyim ilk önce. Bakalım nasıl. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım bakalım bakalım. Warden'ın gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Şöyle paravanı açalım bakın. Oyunda böyle bakın gerçek.
Ana tamam tamam, sessiz olalım, sessiz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuna bakın ne kadar da ilginç ve esrarengiz. Cidden şaşa kaldım ya, şaşa kaldım ya. Arkadaşlar Warden'ın gerçek yüzüne bakın. Çok değişik bir canlı. Warden'a 10 üzerinden puanlamayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyundaki hali böyle, gerçek hayattaki daha böyle.
La Johnny gel la gel gel. Ben de gel la Johnny buraya gel. Ula gel la gel.
Geliyorum geliyorum, tamam patlama lan, ne oldu?
Ulan tamam tamam, burada kalın, beraber kalalım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Sırayla kanalımıza abone olup
Değil mi videomuzu beğenmeyin. Değil mi Makmi Hanım? Evet değil mi?
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Tamamdır bak benim, teşekkür ederiz.
Ulan Johnny sen ne demek istiyorsun?
Ben bir şey demek istiyorum. Ula neden ben?
Ulan sen ne diyorsun? Arkadaşlar o zaman hızlıca ben bir video bitiriyorum. Hala kanala abone kanalıma abone olun.
Ula gel buraya. Mela.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Ula nereye gidiyor? Uçuyor la bu.
Görüşürüz.